Herkese merhaba arkadaşlar. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Güzel bir villa tanıtmaya geldim. 5+1 ayrı mutfak ve fiyatımız 6 milyon 500 bin TL. Sıfır bir yapı. Bu bölgede artık bu fiyatlara yer kalmadı. Araç park yerimiz var. Ön tarafında güzel bir havuzumuz var ve 60'a 120 seramik kaplanmış. İçeride de 60'a 120 seramik var. Dış tarafında da bir kat tamamen taş kaplama yapılmış. Otomatik panjurlu, ayrı mutfaklı güzel bir villa. Fiyatımız 6 milyon 500 bin TL. Pazarlığı var. Artık bu çevrede bu fiyatlara yer kalmadı denilebilir. Ortalama 9, 10, 7,5, 8 gibi rakamlar isteniyor. Bütün rakamları da saymış olduk bu arada. Bu rakamlar isteniyor. Burası en uygun fiyatlı yerlerden bir tanesi ve alınabilecek bir villa. Tamamen müstakil olması da büyük bir avantaj. Bahçeyi bir gezelim, ardından evin içerisine bakalım. Köşe kısımda 20-25 metrekare boyutunda bir havuzumuz var dedik. Yan tarafa da yeni bir inşaat yapılıyor. Burada sabit bir barbekümüz var. İstenirse alt tarafı kapattırılabilir. Gayet güzel bir ev. Deprem yönetmenliğine uygun bir şekilde yapılmış bir ev. Bunu da başta söyleyelim. Yeşil alanımız yine yan tarafta mevcut. Hobi bahçesi olarak kullanabilirsiniz. Çevredeki satış rakamlarını araştırın arkadaşlar. Siz takip ediyorsunuz. Belki benden daha iyi biliyorsunuz. Ama bu rakamlara artık yer kalmadı denilebilir. Burada da taş kaplama yapılmış. Otomatik panjurlar zaten bunun içerisinde motorları gizli. Gayet güzel. Arka tarafta da hobi bahçesi olarak kullanabileceğiniz bir bahçe alanımız var. Çevrede de çokça villa mevcut. Yönder Koleji, eski Yönder Koleji, şimdiki Sınav Koleji'nin alt tarafındayız. Ve güzel bir giriş kısmımız mevcut. İstenirse burası tamamen de kapatılabilir. Girişte CNC kesim bir koruma kapısı yapılmış. Güzel olmuş. Yani iki tane kapıdan giriş çıkış yapmak zorunda kalıyorsunuz. Ayrıca fırın boya olduğu için de paslanmamış. Güzel olmuş. Bazıları fırın boya yaptırmıyor. Şimdi böyle de bir kapımız var. Tabii ki burayı da açıp gireceksiniz. Ve küçük bir antremiz var. 60'a 120 seramik zeminde mevcut. Lake dolaplarımız var. Girişte hemen karşıda yukarıya çıkış merdivenleri. Merdiven altında kısaca bir gösterelim burayı. Küçük bir lavabomuz var. Sadece lavabo olarak değerlendirilmiş. Gayet de güzel. Tavan yüksekliği de iyi. Kullanılabilir. Merdiven altı kısmına denk geldiği için güzel bir kullanımı var. Alt katta bir salon, bir de ayrı mutfağımız var. Biz salondan devam edelim. Kapıyı kapatamadım. Biz salondan devam edelim. Sonra mutfağa bakarız. Buranın ışıklarını da yakmayı unutmuşuz. Bütün panjurları açtığımız için Güzel bir salonumuz var. Ortalama 35 metrekare civarında 60'a 120 seramik yapılmış. İki tane sabit pencere tam karşımda duruyor. Bir tane de buraya bırakmışlar. Ayrıca havuz kısmına da sürgülü bir kapıyla çıkış yapabiliyorsunuz. Ön tarafı da pergole şeklinde yaptırıp yazında oturabilirsiniz. Hemen karşıda örneğimiz var. Orayı da gösterelim. Orası iki katlı ama ön tarafı pergole şeklinde kapatmışlar. Güzel olmuş. Spot aydınlatmaları yapılmış. Tavan yüksekliği 2.90 civarında. Şimdi bunlar iki katlı, üç katlı yerler olduğu için biraz daha dayanıklı binalara göre. Dördüncü katlı, beşinci katta oturuyorsanız büyük sorun yaşayabilirsiniz. Kapılarda lake dedik. Hemen karşıda mutfağa bakıyoruz. Mutfakta ortalama 20 metrekare civarında bir kullanım alanı sunuyor size. Granit bir tezgah L şeklinde geliyor. Tezgah arasında da yine aynı granit kullanılmış. Üst taraf ve alt tarafta da lake dolaplarımız var. Keşke tavana kadar devam etseymiş. Çünkü oradaki toz olan kısım, o üst taraf toz oluyor. Sürekli silmek zorunda kalacaksınız. Belki bir plakayla kapatılabilir orası. Güzel olur. Ya da bir dolapçı gelip orayı tekrar dolap yaptırabilirsiniz. Burada yine füme camlar kullanılmış. Bazı yerlerinde prizler nerede diyeceksiniz. Prizler burada. Bu şekilde spotlu aydınlatmaları var. Prizler burada. Toplamda 8-9 tane prizimiz var. Artı arka bahçeye çıkış için de bir sürgülü kapı bırakmışlar. Güzel. Gayet şık. Seramikler çok güzelmiş bu arada. Hoşuma gitti. İlk defa koyu seramik beğendim. Biraz daha farklı duruyor diğerlerinden. Merdivenlerde yine granit kullanmışlar. Çıkarken de bir taş kaplama var. Ama bunu beğenmedim. Şimdi açık konuşmak gerekiyorsa beğenmedim. Neden? Burada beyaz taş uygulaması yapılsaydı çok daha güzel olabilirdi. Çünkü dışarıdaki renkle aynı hemen hemen, arada siyahlar var. Bunun üstüne gün ışığında renk koyduğunuzda da bu şekilde gözüküyor. Tabi akşam farklı gözükebilir ama beyaz ışık daha güzel olabilirdi. Fikrimizi de söyleyelim. Şimdi çıktık yukarıya. 3 adet odamız var. Bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Merdiven direkt yukarıya bağlanmıyor. Burada koridor için bir S veriyor. L şeklinde bir koridorumuz var. Sonrasında geniş bir merdiven devam ediyor. Hemen buradaki odadan başlayalım. Ebeveyn banyolu odamız ilk gezeceğimiz oda. Tavan yüksekliği burada dikkatinizi çekmiştir. Gayet güzel. Geniş bir oda. 19-20 metrekare civarında rahatlıkla kullanabileceğiniz bir oda. Çok geniş. Yatak, dolap, istediğiniz eşyayı sığdırabileceğiniz bir alanınız var. Artı küçük bir balkonumuz var ve balkonun yanında da ebeveyn banyosu mevcut. Balkona da bakalım gelmişken. Burayı da gösterelim.
Şimdi ısı pompası buraya konulacak. Yeri burada ısı pompasının. Buradaki seramik zemindeki bahçe seramiğiyle aynı. Güzel olmuş. Şu camları beğenmiyorum. Bunlar iyi monte edilmezse rüzgarda oynayabiliyor ama bu sağlam. Bak burada oynuyor. Sesi duyuyor mu acaba? Mikrofon şu an bilmiyorum ama bu oynuyor. Ne yapmak lazım? Allah korusun. Aşağıda çocuk vardır. Rüzgarda oynar. Siz bunu fark etmezsiniz. Birinin kafasına düşebilir. Buradan şuradan bak silikon çekilmemiş. Buraya bir silikon çekilecek. Tamam bu iş. Bir daha oynamaz. Bazı önlemleri önceden almak lazım. Aslında biz evi kontrol ediyoruz bu arada. Sattığımız bütün evlere girip bakıyoruz eksik var mı yok mu diye. Belki bizim gözümüzden kaçan bir şey vardır. Ya da sizin gözünüzden kaçan bir şey vardır. Bir şekilde çözmeye çalışıyoruz. Şimdi güzel bir ebeveyn banyosu var. Küçük bir lavabo koymuşlar. Güzel olmuş. Artı Japar'ın gömme rezervuarı. Burada da harika genişlikte bir duş alanı mevcut. Güzel, kullanışlı. Sıra geldi. Kapıyı burada aradım. Bir an kapı burada zannettim ama kapı sol tarafta. Sıra geldi ortak kullanım banyo lavaboya. Şimdi burası biraz karanlık olmuş. Neden? Sadece buraya bir aydınlatma bırakmışlar. Onu biraz daha güçlendirmek gerekiyor. Biraz karanlık duruyor. Çamaşır makinesi için burada yerimiz var ama bence gereksiz. Çünkü terasımız var. Terasta çamaşır makinesini çözeceğiz. Duş alanının içerisinde niş yapılmış. Japar'ın gömme rezervuarı, Hilton lavabomuz, EMR markada musluklar kullanılmış. Odalar çok geniş. Gerçekten harika genişlikte odalar var. İstediğiniz eşyayı sığdırabileceğiniz genişlikte bunlar ki bence bu evlerin en büyük özelliği de geniş odalara sahip olması zaten. Yine geniş bir oda, istediğiniz gibi eşyayı sığdırabilirsiniz ki bol bol alanımız var. Yatak başlığı karşıya gelebilir, bu şekilde olabilir. İstenirse televizyon tesisat alanı değiştirilebilir. İki tane sabit pencere burada bırakılmış. Uzun ince bir oda burası. Yan taraftakiler kare. Burası biraz daha uzun. Ev gerçekten güzel. Kullanım açısından gayet güzel bir villa izliyoruz. Sıra geldi diğer odamıza. Bu da güzel. Aslında genelde 3 odadan bir tanesi çok küçük olur ama burada o küçüklüğü görmüyorsunuz. Hepsi geniş odalara sahip. Seramiğin buradan ışık vurduğunda görüntüsü daha da net ortaya çıkıyor. Arada böyle çok beyaz olmamakla birlikte beyaz geçişler var ve seramiklerin arasındaki derz de antresit renkte. En önemlisi de bu. Buna beyaz gitmezdi zaten, yakışmazdı. Bir de balkonumuz var.
Hava da çok güzel. Yazdan kalma bir hava. Şu an tişörtlerle geziyoruz. Bunun için seviniyoruz ama yazın barajların tamamı neredeyse boş. Ne yapacağız? Hiç bilmiyorum. Nasıl olur onu da bilmiyorum ama çok kötü olabilir. Yazın eğer yağmur yağmazsa, Avrupa'nın neredeyse tamamına yağmur yağıyor. Afrika'ya bile yağmur yağıyor. Buraya henüz yağmur yağmadı. Gariptir. Her şey de bizim dönemimize denk geliyor. Kesinlikle bir kıtlık görürüz diye düşünüyorum. İnşallah görmeyiz ama böyle giderse kesin göreceğiz. Çünkü görmediğimiz bir o kaldı. Her şeyi gördük. Şimdi çıktık yukarıya. Küçük bir koridorumuz var. Burada da bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Bak kapı değmiyor. Çoğunda kapı değer buraya. Onu ayarlamışlar. Artı duş alanı da gayet geniş. Kullanışlı, güzel olmuş. Gerçekten iyi olmuş. Havalandırmak için de hepsinde pencere dışarıya verilmiş. Motorla havalandırma zor olabiliyor. Buradan isterseniz yarım cam, isterseniz de duşakabin taktırabilirsiniz. Bunu müteahhit yapacak zaten. Sizin isteğinize göre. Ve son odamızdan bir önceki oda. Bir tane daha odamız var. Güzel geniş bir oda. Şimdi burada bir kapı var ama böyle bir depo alanına çıkıyor. Ama bu kapı buraya olmamış. Değil mi? Olmamış. Biraz daha sanki köy kahvesindeki tuvaletin kapısını andırıyor. Buraya da bir WC yazsak tam olacak. Bu olmamış. Bunu değiştireceğiz. Müteahhite de söyleyeceğiz. Buraya güzel şık bir kapı yaptıracak. Olmaz. Biz satarsak eğer. Biz satarsak bu şekilde teslim etmeyeceğiz. Ortalama 14-15 metrekare boyutunda güzel bir oda. Hemen yan tarafa bakalım. Hızlı gezdik biraz. Neden? Çünkü daha çekim yapacağımız o kadar çok yer var ki yetiştirmeye çalışıyoruz. Şimdi burada da geniş bir oda var. Terasa da çıkıyor. Bu odayı istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz ki güzel bir oda. Artı terasın üstünü kapattıkları için terası da kullanabiliyorsunuz. Çamaşır makinesini orada çözeceğiz. Çatı eğimi çok da kötü değil burada, değil mi? Kafan falan değmiyor. Diğer evler gibi değil yani. Biraz daha özenle yapılmış bir ev. Sıra geldi terasa. Şimdi teras üst taraf kapatılmış, çok güzel olmuş. Burada her yer taş kaplama kullanılmış. Bu taş kaplama güzel ama aşağıdaki güzel değil. Şimdi orada tam koyu siyahlar var. Burada biraz daha açık tonda kullanılmış. Arada beyazlar da var. Çamaşır makinesi için tesisat alanı burada. Bu lavabonun yanında tesisat alanı var. Hemen buraya bir çamaşır makinesi konulabilir. Camla kapatırsanız burayı çamaşır odası olarak kullanabilirsiniz. Denizi de görüyor, görmüyor değil. Ama öyle bir derya bir manzara da değil. Ancak çevredeki Satış rakamlarına baktığımızda alınabilecek en mantıklı villalardan bir tanesi bu kaldı. Neden? 10 milyon TL, 15 milyon TL istenilen yerler var. Bakın hemen bir sokak arkada 8,5 iken burada 6,5 milyon. Tabii bunun için tartışmaya girmek istemiyorum. Ya da birilerinizden altında bırakmak istemiyorum. Ama fiyatlar depremden bugüne de artmaya başladı. Fiyatı artmayan yerleri çekiyoruz bu arada. Ya da fiyatı düşen yerleri. Çünkü bir çıkarcılık var ya, biz onu sevmiyoruz arkadaşlar. Para kazanalım. Tabii ki hepimiz evimize ekmek götürmemiz gerekiyor ama bizim öyle ekmeğe de ihtiyacımız yok. Şükürler olsun. Biz bildiğimiz çizgide, yürüdüğümüz yolda devam edelim. Ama son 10 gündür zam yapanların hiçbirinin yerini tanıtmıyoruz. Bunu da söylemiş olalım. Güzel bir yer. 6 milyon 500 bin TL'ye sahip olabileceğiniz 300 metrekare arsa içerisinde gerçekten oturulabilir bir ev. Fiyatı da uygun ve pazarlık da yapılabilir. Güzel bir pazarlık yapılabilir. Çok sevdiğimiz bir abimizin. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.